Yine bir olta tamiri işgal ediyoruz. Yenice'den bir dostum, asker arkadaşım Tertibim bir olta makinesi getirdi. Öbür olta makinesi burada. Kendileri bir şeyler yapmaya kalkmışlar. Sonra oğlu atalım demiş bunu. Yok dedim ya, getireyim demiş. Getirdi. Biz de bunu yaparız dedik. Ancak oltaya daha önceden bakım yapmak istemişler, tamir etmek istemişler. İlk karşılaştığımız olayda makinenin içindeki şaryo, bunun yanında bir kulak var. O kulak kopmuş. Bunu ayırdık. İkincisi şu dişli de dişler sıyırmış. Dişlisini bulduk. Sonra bu kilit tırnağının yayı yoktu. Yayını bulduk, taktık. Sonra üst kapakta şöyle bir pul olması gerekiyor. Onu da arttırmışlar. O pulu da bulduk, taktık. Sonrasında bilyalar, burçlar aşınmış. Onları hallettik. Sonrasında sıra üst kapağa geldi ki burasını, burada bir kertikleri vardı, bunun yuvası vardı. Bunu uydurmak için taşlamışlar. Bunu da çıkardık. Tabii ki bulduğumuz aynı model e, Stallone Star markanın bu e, gelen makine altmışlığıydı, bu yetmişliği. Kafa uymadı. Bu sefer yetmişliğin şu kolunu komple, şu kolunu komple, şu kafasını komple taktık. Yağlamasını, bakımını yaptık. Ayrıca arkadaki kilit sistemi yoktu. Onu da yaptık. Buradan su almaması için herhangi bir kapaktan milini ısıttık, taktık. Buraya da kapağını yaptık. Kolda bir boşluklar vardı. Yayında bir ayarsızlık vardı. Onları da yaptık. Oltamız şu anda böyle seri bir şekilde çalışıyor. Günümüzde bilinen markaları almak yerine böyle eski oltalar, ben bir olta tamircisi olarak söylüyorum ki bunlar çok daha güçlü, çok daha ömürlü, güzel oltalar. Aşağı yukarı bir buçuk iki saattir bununla uğraşıyoruz. Gereğini yaptık. Oltamız her yönüyle çalışır vaziyete geldi. Kilitlemesiyle, her şeyle on numara. Selamlar, saygılar. Kafkas Saati olarak aklınıza gelebilecek her türlünü tamir ediyoruz. Bir de parolamız var. Kafkas Saat zor olanı yapar. İmkansızlar için zaman ister. Kolay olanı zaten herkes yapar diyoruz. Biz zoru başarıyoruz. Çanakkale Biga, olta tamircisi Yusuf Ziya Yılmaz, Kafkas Saat. En iyi günler.